Bu senin son günün. İlk ve son. Görürsün sen. Ben sana ne yapıyorum şimdi? Annenizi yani eşinizi kaybettik. Kurtaramadık onu. Arkadaşlar ben bugün o kadar çok mutluyum ki anlatamam. Neden mutluyum biliyor musunuz? Aa nedenmiş? Neden? Ha, neden mutlusun bu kadar? Bize de şöyle biz de mutlu olalım. Kesin ya annesiyle babasıyla gezmeye çıkacak ya da annesi babası ona bir oyuncak alacak. O yüzden mutlu. Hayır hayır öyle değil. Peki neden bu kadar çok mutlusun? Ben mutluyum çünkü annem bana bir kardeş getirecek. Bir bebek. Ya erkek ya kız. Çok yakın arkadaş olacağız. Hep birlikte oynayacağız. Ona çok iyi bakacağım. Sen gerçekten bununla mutlu musun yani? Buna seviniyor musun? Ee, evet tabii ki de seviniyorum. Neden sevinmeyeyim ki? Şaka yapıyor olmalısın. Bununla kim sevinir? Doğru. Evet, ben hayatta böyle bir şeye sevinmem. Ya neden böyle diyorsunuz? Yani ben uzun zamandır bir kardeşim olmasını çok istiyordum. Hem neden olmasın ki? Çok güzel bir şey bence. Ay bunun neresi güzel canım. Ben bunu çok iyi biliyorum. Kardeşinin olması çok kötü bir şey. Oha, vallahi öyle. <laughs> Ben denedim. Aşırı üzgünüm. Keşke kardeşim olmasaymış. Değil mi ya? Ben de öyle düşünüyorum. Ya biliyor musun? Ben evin tek ve en güzel kızıydım. Sonra kardeşim geldi. Her şeyi bozdu. <laughs> Annemle babam onu artık daha çok seviyor. Hep onunla e, oynuyorlardı, ona ilgi veriyorlardı, beni umursamıyorlardı. Aynen öyle. Benim de kız kardeşim doğdu. Ee, ona dokunduğum anda bağırıyordu, çağırıyordu. Babam geliyordu, beni dövüyordu falan filan yani. Kardeşin olması mükemmel bir şey değil. Bence sevinme canım Enes'cim. Aynen Enes, sevinme buna. Aa, gerçekten öyle mi? Bilmiyordum. Ay böyle olacağını bilseydim istemezdim. Ben ne bileyim ki gerçekten korkutucuymuş ya. Tabii oğlum. Aynen aynen çok korkutucu. Yani tabii benim de bir kardeşim var, bir ablam var ama o kadar da korkutucu değil. Aa sen nereden bileceksin be? Kes sesini. Ee, nereden bileceksin sen? Aa. Gerçekten mi? Evet öyle. Hiçbir sorun yok. Hepimiz eşitiz. Aa. Yok yok yalan söylüyor bu. İnanma sen ona. Sen çok pişman olacaksın. Hepimiz tattık bunu. Sen de tadacaksın. Sen de pişman olacaksın. Hadi geçmiş olsun canım.
Korkutmayın beni o kadar ya. Gerçekten şu an hiç kardeşim olmasını istemiyorum. Tek ve yalnız kalmak istiyorum. Artık çok geç. Aa, zil çaldı. Hadi öğretmen gelecek. Kesin yine dağılın falan diyecek. Çıkış değil mi ya? Evet, hadi herkes evine. Evet ya, çok üzüldük zaten. Evet evet. Acaba gerçekten kardeşim doğunca öyle mi olacak? Bilmiyorum ya. Ama ben yıllardır kardeşimin olmasını bekliyorum. Olunca da böyle mi olacak? Olmasın ya, istemiyorum o zaman. Ben şimdi anneme babama söyleyelim. Kardeş gelmesin diye. İstemiyorum. Aa, böyle kendim yalnız daha iyiyim. Acaba kardeşim doğunca babam hala beni sevmeye devam edecek mi? Oğlum sen niye bugün böyle üzgünsün ya? Yok baba, bir şey, üzgün değilim. Aa, hoş geldiniz. Geldiniz mi? Ben de yemek yapıyordum sizlere. Geldik anne, geldik. Hoş bulduk bu arada. Aa, oğlum niye böyle üzgünsün sen bugün? Yo, değilim. Bak oğlum üzgün. Sordum kaç kez, cevap vermedi. Ay ben şimdi hallederim, konuşurum onunla. Ay benim de çok uykum var ya. Peki sen git e, uyumaya. Ben de bununla konuşur anlaşırım. Tamam hadi ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Evet oğlum, neden üzgünsün? Söyle bakalım annene. Hadi bakalım. Neden üzgünmüş benim oğluşum? Hadi gel otur şöyle anneciğim. Hadi söyle bana. Hadi. Ya anne vallahi bir şey yok ya. Hadi ben odama çıkıyorum. Allah Allah. Neyse sen bilirsin bak. Bir şey söylemek istiyorsan buradayım, dinlerim seni. He he tamam tamam anneciğim, bir şey yok. Acaba bunu aileme söylesem mi? Ya da söylemesem mi? Söylersem ya bana kızarlarsa? Söylemesem içimde kalacak. Ya ne yapacağım ben? Ama ya artık bana kötü davranmaya başlarlarsa? O zaman çok üzülürüm. Kesin kardeşim doğunca hemen ona bakacaklar, beni umursamayacaklar, beni atacaklar. Ben biliyorum. Herkese öyle olmuşsa herkesten farkım ne? Bana da öyle olacak. Eminim ben. Beni zaten sevmiyorlar. İyice sevmeyecekler. Zaten çirkinim. Beni kim sever ki? Yani kardeşim doğarsa ne olacak? Bunu bir düşünmeliyim. Anne, anne, kardeşime bakabilir miyim? Hayır tabii ki de bakamazsın sen kardeşine. Olmaz. Evet olmaz. Hadi git buradan. Ama niye ya? Ben kardeşime bakmak istiyorum. Çok tatlı. Onu öpmek istiyorum, ona sarılmak istiyorum. Olmaz. Kirletirsin onu ya. İğrençsin sen hem. Biz seni sevmiyoruz çocuk. Git şu evden. Evet seni sevmiyoruz. Hadi git. Neden? Git hadi git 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 git. Aa, kardeşin doğdu. Seni ne yapacağız biz? Pis çirkin. Hadi git. Bak kardeşin sarışın. Çok güzel. Sen çok çirkinsin. Ya öylesin ama. Hadi dışarı. Hadi seni istemiyoruz bu evde. Aynen seni istemiyoruz oğlum. <gasps> Oğlum değil miyim artık? Değilsin. Oğlum da demeyeceğim sana. <gasps> Öyle. Hadi dışarı çık. Uğraştırma bizi kendinle.
Oha! O zaman asla olmaz. Ben kardeş kardeş istemiyorum ya. İstemiyorum. Aa, gitsinler çöpe mi atıyorlar, yetimhaneye mi bırakıyorlar, başkasına mı veriyorlar, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Beni ilgilendirmez. Ben kardeş istemiyorum. Çok korkunç ya, düşünsene beni sokağa atıyorlar. Oha, ben nasıl yaşayacağım? Olmaz. Bir de düşünsene, babam beni dövüyormuş. Oha! Ama ben de sizinle aile olmak istiyorum. Neden beni istemiyorsunuz ki? Bak sen laftan anlamazsın he. Gel şuraya. Ben sana anlatacağım lafı güzelce. Gel. Baba ne yapacaksın? Baba ne yapacaksın beni? Oh, iyi oldu. Baba hayır yapma. Yapacağım oğlum, sen laftan anlamıyorsun. Kardeşine nasıl davranıyorsun ya? Kardeşin senden daha önemli. Sen kimsin ki? Bak şimdi sana ne yapacağım. Ya baba ya korkuyorum. Gel buraya. Gel buraya. Elimden zor kurtulacaksın. Baba. Allah yazdıysa bozsun. İstemiyorum o zaman kardeş. Oğluşum, giyindin mi üstünü? Giyindim anneciğim. Ee, ne yapıyorsun burada böyle oturmuş kendi kendine? Ne yapacağım anneciğim? Oturuyorum işte. Her zamanki gibi. Ha, içsene meyve suyunu. İçeyim. Hmm, güzelmiş. E söyle hadi bana, neden üzgünsün bu kadar? Anneciğim üzgün değilim ya. Anneciğim belli oluyor. Ama biz senin hiç üzülmeni ister miyiz? İstemeyiz ki. Hı, öyle diyorsunuz ama. Ama? Ne oldu? Aması da var galiba. Hadi söyle. Ya anne, kardeşim doğduğunda onu benden daha çok seveceksiniz değil mi? Beni sokağa atacaksınız. Beni döveceksiniz. Bana kızacaksınız. Bana, bana çok kötü laflar söyleyeceksiniz değil mi? Allah Allah, nereden çıktı o? Vallahi öyle, ben öyle biliyorum. Ay kimsenin beynini yıkamış böyle. Anneciğim nereden çıkıyor bu laflar? Yani ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Duyuyor anneciğim, duyuyor. Ben gayet de kendimden eminim. Öyle olmayacaksa ne olacak? Anneciğim tabii ki de öyle olmayacak. Öyle olmayacaksa başka bir şey olacak. Ne olacak mesela? Anneciğim sizi eşit seveceğiz. Bu ya. Biz niye böyle ayrımcılık yapalım? Yani aşk olsun çocuğum. Hiç de bile ben inanmıyorum sizlere. Allah Allah. Öyle valla. Beni şoka atacaksınız. Ben kardeş istemiyorum anne. Kardeş falan istemiyorum. Bu kardeşimi geri yollayın bir yere. İstemiyorum ya. Ben evde tek kendim kalmak istiyorum. <gasps> Aa, öyle valla. Ama böyle kalbimi kırıyorsun oğlum. Ama kardeşim doğunca siz de benim kalbimi kıracaksınız. İstemiyorum kardeş falan ya. Oğlum sakin. Oğlum öyle bir şey olmayacak, dur yerinde. Bırak dedim peşimi anne. Gelme peşimden. Oğlum, oğlum dur ya. Ya gelme dedim, anlamıyormuşsun ya, gelme işte. Oğlum, ya oğlum niye anlamıyorsun ya sen? Anlat işte bana neden üzüldüğünü. Dedim ya, o çocuk yüzünden. Anneciğim çocuğu nasıl aldırayım, şaka mısın sen? Öyle ama. Ya oğlum dur. <gasps> Ne yaptım ben? Anne, anne uyan. Anne, anne özür dilerim vallahi özür dilerim. Bir şey yapmak istememiştim. Anne kalk. Anne bilerek değildi vallahi, bilerek değildi. Anne kalk. Baba, baba gel.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Hemen, hemen hastaneye götürelim. Anne, anne lütfen kalk. Anne çok özür dilerim. Oğlum sakin ol, sakin ol, bir şey yok. Annen iyileşecek. Bak, bak kardeşin geliyor. Ölüyorum, ölüyorum. Sakin ol, sakin ol. Baba, anneme bir şey olmayacak değil mi? Yok olmayacak yavrum, olmayacak. İnşallah, inşallah kalkacak. Çok kötüyüm şu anda. <laughs> Baba, ben bir şey yapmadım. Biliyorum oğlum, sen bir şey yapmadın. Umarım iyileşirsin Esila. Umarım sana bir şey olmaz. Enes oğlum sakin. Sakinim baba ama çok üzgünüm. Anne, anne lütfen kalk. Doktorum, doktorum durur musunuz? Ne oldu? Ee, iyileşecek mi ya? Lütfen, çok merak ediyoruz. Ee, ben elimden geleni yapacağım. Şu an durumu çok zor olsa da e, onu kurtarmak için e, bütün çabamla e, işime sokulacağım. Umarım iyileşir. E, siz sadece dua edin. Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Allah'ım lütfen eşime bir şey olmasın. Amin Allah'ım, lütfen anneme bir şey olmasın. Onu çok seviyorum ben. Bir şey olursa yaşayamam. Allah'ım sen bu çocuğun sesini duy. Of, içimde çok kötü bir his var. Umarım kötü bir şey olmaz ya. Umarım olmaz. Baba lütfen içinde kötü bir his olmasın. Tamam oğlucum, zaten yani bilmiyorum ama gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Of Allah'ım, sen bize yardım et. Şimdi ameliyata başlayabilirim. Umarım sağ salim her şeyi tam bir şekilde bitiririm. Bebek doğdu. Maşallah ne kadar da tatlıymış. Emir Bey. <gasps> Bebeğim mi doğdu? Evet, <laughs> hayırlı olsun. Şöyle alın. <gasps> Bu benim kardeşim mi şu anda? Evet oğlum, kardeşin. Bak kız. Ne? Evet. Ne oldu babacığım? Sevinmedin mi? Ee, eşim nasıl? İyi değil mi? Ee, şey, onun durumu şu anda pek iyi sayılmaz yani. Ama biz iyileştirmeye çalışacağız yani. Ee, merak etmeyin. Nasıl ya? Eşim iyi değil mi şu anda? Ay, yok yok. Öyle değil ya. Nasıl ya? Allah'ım, eşime ne olacak? Çok korkuyorum ben. Ben istemiyorum bunu. Hepsi bu çocuk yüzünden böyle oldu. Bu çocuk hayatımıza girdi gireli hep başımıza kötü şeyler geliyor. İstemiyorum bunu. Annemi istiyorum. Alın götürün. İstemiyorum bunu. Oğlum öyle denmez şimdi, kardeşim bu. İstemiyorum ya.
Alarm çaldı. Hastanın durumu hiç iyi değil. Ne? Ne, ne demek ya bu? Annem, annem ölecek. Hayır oğlum öyle deme. Öyle deme yavrucuğum, otur şuraya. Ne ölmesi ya? Bilmiyorum ama ben öyle hissediyorum. Babacığım öyle konuşma lütfen. Hadi hemen hastayı kırmızı alana götürelim. Şöyle. Yol verin, yol verin. Allah'ım, Allah'ım ne yapacağım ben bu hastaya? Nasıl iyileşecek bu? Baba koş, koş annemin yanına koş. Oğlum bir dur, bir dur. Baba annemi kaybetmek istemiyorum. Açın şunu. Biz de geleceğiz. Efendim durur musunuz lütfen? Buraya girmeniz yasak. Ne demek yasak? Buraya giremezsiniz. Kırmızı alan diyoruz. Allah'ım. Ne yapacağız biz bu çocukla şimdi? Karımı da merak ediyorum yani. Hemşire, hemşire. Efendim, e, şu çocuğu alır mısınız? Bir de bebeği. Lütfen. E, alalım tabii ki de. Şöyle. E, bakıcıya vereceğiz. Buyurun çocuğum, sen de şöyle gel. Hadi. Ben ne yapacağım? E, sen de bir yerde bekleyeceksin artık. Bunların e, güvende olması lazım. O yüzden aldık. Hadi. Hadi işimiz var, gücümüz var. Bekletmeyin bizi. Aa, hadi. Senden nefret ediyorum ben kardeş. Anladın mı? Sen çok kötüsün. Hayatımızdan girdiğinden beri hiç düzgün gitmiyor. Çık git hayatımdan ya. Sevmiyorum seni. Vallahi kendi ellerimle seni öldüreceğim. Cenazeni çıkaracağım. Katil diyecekler bana. Öyle. Yapacağım. Görürsün sen. Pislik. Püh. Seni hiç sevmeyeceğim. Hah baba. Baba doktor. Doktor. Anneme ne oldu? Ne oldu söyler misiniz lütfen? Ee, şey maalesef ki e, çok özür dileriz ama çok çabaladık. Annenizi yani eşinizi kaybettik. Kurtaramadık onu. Ne? Nasıl? Baba, baba lütfen uyan baba. Baba zaten annemi kaybettim. Seni de kaybetmek istemiyorum baba. <laughs> Senden başka hiç kimsen kalmadı. O kardeşimden de nefret ediyorum. Oğlum. Baba, annem öldü. Ne? Nasıl ya? Esila mı öldü? Aa, evet. Hatırlıyormuşum baba. Baba annem gitti. Bizi bırakıp gitti. Oğluşum bir tanem. Sakin ol. Ee, geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Ee, bebeğiniz de şöyle. Çok teşekkür ederim. Ya bu kardeşimi sevmiyorum. Alın götürün ya. Ee, hepsi bunun yüzünden oldu. Annem öldü bunun yüzünden. Oğluşum denmez öyle ama. Ayıp. Ee, ama öyle. Sakin olun lütfen. Taburcu muyuz? Öylesiniz. Peki teşekkür ederim. Ee, ne demek?
Allah'ım. Baba. Püh. Babacım yapma öyle, küçük değilsin. Ama nefret ediyorum ben bu kardeşimden. Hayatımızı mahvetti. Baba, annemi kaybettik. Ne yapacağız şimdi? Ben çok üzgünüm. Oğlum üzülme, yapacak bir şey yok. O şu an çok iyi bir yerde. Nerede baba? Ee, babacığım çok güzel bir yerde o şimdi. Ve bize yukarıdan bakıyor. Bak gökyüzüne, anneni orada görebilirsin. Gerçekten mi? Bakayım. Anne, anne neden bizi bıraktın? Babacığım dışarısı çok soğuk. Gel. Neden anne, neden böyle yaptın? Ben senin biricik oğlundum. Beni niye bırakıp gittin? Babacığım tamam, zaten çok geç oldu. Sen istersen çık uyu. Uyuyayım mı? Gerçekten mi? Ama uyuyamıyorum. Nasıl uyuyacağım? Uyursun babacığım, uyursun hadi. Peki baba. Ay, ay çok susadım ya. Hmm, su içmem lazım. Gerçekten çok susadım. Ha, buradan böyle su içeyim. Ay çok susadım ya. Hmm. Ha, babam uyuyor mu? Uyuyordur kesinlikle. Yanımda kardeşin de uyutuyor. Beni yanımda uyutmuyorsun. Gidiyorsun kardeşimi uyutuyorsun. Bak uyumuş burada terbiyesiz. Ben yan odada uyuyorum. Sen nasıl bir babasın ya? Ben sana göstereceğim şimdi. Sen benim hayatımı mahvettin. Ah! Allah'ım. Neymiş ya bu? Hayatımıza girdi gireli her şey mahvoldu. Bütün renkler e, yemyeşilken, bembeyazken, pembeyken, kırmızıyken simsiyah oldu. Ben sana gösteririm şimdi. Ha? Nerede bu bıçak? Nerede? Burada olması lazım. Bak buradaymış. Ben ne yapıyorum sana sen görürsün. Bak şimdi ne oluyor canım kardeşim. Hayata elveda diyeceksin. Bu senin son günün. İlk ve son. Görürsün sen. Ben sana ne yapıyorum şimdi? Haydi. Hadi gözlerini kapat ve sonsuz uykuya dal. Çünkü bittin sen. Kendi ellerimle seni geberteceğim.